Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de iğne oyasından bu güzel kalpli modelin yapımını göstermek istiyorum arkadaşlar. Kırmızı renkle başladım ve kırmızı renkle de devam edeceğim oyamı. Altına yine aynı renk ipimle zürafasını hazırladım arkadaşlar. Şimdi kalplerimizin yapımına geçelim. İlk olarak modelimizin arasına 1, 2, 3. 3 tane zürafa boş bırakıyorum. Dördüncü zürafama bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Bu şekilde ipimi bağladım. Bir sonraki zürafama batarak bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Düğümümü sol tarafta sıkıyorum arkadaşlar. Zürafamın içine batarak buraya 5 tane pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, şu boylarda 5 tane pırpırımızı yapalım. Dördüncü pırpırımı yaptım. Ve beşinci pırpırımı da tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Şimdi arasına 3 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. İkinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Bu modelimizin arasında kalacak. Şimdi tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve yine bu zürafamın da içine dönüyorum arkadaşlar. Zürafamın içine batarak düğümümü sol tarafta sıktım. Tekrar aynı şekilde buraya da 5 tane pırpır yapıyorum. Yine buraya da 5 tane pırpırımızı yapalım.
Dördüncü pırpırımı yaptım. Ve beşinci pırpırımı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi son yapmış olduğum pırpırıma batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Şöyle. Şimdi oyamı çeviriyorum arkadaşlar. Oyamı çevirdim. Tek tek pırpırlarıma batarak zürafa yaparak ilerliyorum şimdi. Bakın arkadaşlar, bir sonraki pırpırıma batıyorum ve zürafa yapıyorum. Tekrar bir sonraki pırpırıma batıyorum ve zürafa yapıyorum. Bu şekilde tek tek bütün pırpırlarımıza batalım. Buradaki pırpırlarıma battım. Şimdi bir sonraki pırpırıma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Yine bir zürafa oluşturuyorum. Tekrar pırpırlara batarak sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna geldim. Şimdi tekrar oyamın düz yönüne geçiyorum. Oyamı çevirdim. İlk baştaki yapmış olduğum zürafama bir düğüm atarak içine geçiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle direkt bir düğüm attım. Tekrar aynı şekilde zürafalarıma tek tek batarak zürafa yaparak ilerliyorum.
Bakın bu ortadaki ipimizi de geçiş yaptığım ipe de batıyorum. Yine bir zürafa oluşturuyorum. Tekrar zürafalara batarak sıramı tamamlıyorum. Sonuncu zürafama da battım. Bu şekilde tekrar oyamı çeviriyorum. Yine ilk baştaki zürafama bir düğüm atarak geçiş yapıyorum. Ve yine aynı şekilde zürafalarıma batarak zürafa yaparak ilerliyorum. Bu şekilde arkadaşlar her sırada zürafa sayılarımız azalacak. Zürafa sayımız 1 olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Son zürafamı yaptım. Yine sıra sonuna geldim. Tekrar oyamı çeviriyorum. Düz yönüne geçiyorum oyamın. İlk baştaki zürafama batarak içerisine bir geçiş yapıyorum. Ve tekrar bütün zürafalarıma batarak zürafa yaparak ilerliyorum. Yine sonuncu zürafamı da yaptım. Tekrar oyamı çevirdim. İlk baştaki zürafama battım. Baştaki zürafama bir geçiş yaptım. Zürafa yaparak tekrar ilerliyorum.
Zürafa sayımız azaldıkça kalp oyamız oluşmaya başlıyor. Sıramın sonuna geldim. Tekrar oyamı çevirdim. Oyamın düz yönüne geçtim. İlk baştaki zürafama yine bir geçiş yaptım. Zürafa yaparak ilerliyorum. Tekrar sıra sonuna geldim ve oyamı çevirdim. İlk baştaki zürafama bir düğüm atarak içerisine geçtim. Zürafa yaparak ilerliyorum. Sıra sonuna geldim. Oyamı çevirip ilk baştaki zürafama bir düğüm atarak geçiş yaptım. Tekrar zürafa yaparak ilerliyorum. Zürafalarımı yaptım. Oyamı çeviriyorum. İlk baştaki zürafama bir düğüm attım. Ve son zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Azala azala bir tane zürafamız kaldı. Şimdi bu yapmış olduğum son zürafanın da içine batarak bir düğüm atıyorum. İstemeden buraya bir pırpır yaptık. Sadece içerisine bir düğüm atıyoruz bu şekilde. Düğümümüzü sıkalım. Ve artık fazla ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, yapımını göstermeye çalıştığım kalpli iğne oyası modelim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.